Merhabalar arkadaşlar. Uğur Hoca ile Almanca kanalına tekrardan hoş geldiniz. Artık beşinci derste miyiz, altıncı derste miyiz bilmiyorum. Bir öğrencimizin isteği vardı böyle ilk derslerde falan. Ondan sonra ben de aslında bakarsınız evet bence ihtiyaç duyulduğunu düşündüm. Her ne kadar gramer playlisti olsa da bu e, ihtiyaç duyulduğunu düşünerekten arkadaşlar bu dersi çekmek istedim. Bugün sizlerle birlikte alfabe ve telaffuz çalışması yapacağız. Alfabe ve telaffuz çalışmasında ilk önce alfabeyi öğreneceğiz. Kelimelerin, e, harflerin okunuşuna dikkat edeceğiz. Sonrasında sesli harf kombinasyonları ve sessiz harf kombinasyonlarını inceleyeceğiz. Onların üzerinde kelimeler çalışması yapacağız. Sonrasında ise bir sürü size aş- aşağı yukarı doksan iki mi doksan dört mü? Öyle bir kelime vereceğim. Ve o kelimeleri size öğrettiğim formüller ve okunuşlar ışığında sizler kendiniz çalışacaksınız. Tamam mı? Hadi bakalım. Başlıyoruz. Evet, alfabeden başlıyoruz. Alfabemiz Das Alphabet karşımıza çıkıyor şu anda. Karşınızda gördüğünüz gibi bazıları size garip gelen son dörtlü, özellikle sağ aşağıdan son dörtlü size garip gelen iki tanesi hariç harfler dizilimi var. İlk önce ben okuyacağım. Sizlerin aslına bakarsanız kulak vermesini istiyorum. Tamam mı? Kulak verin. Türkçe'ye benziyor. Yani Türk ağzı, Türkçe konuşan insanlar, Türk ağzı gerçekten Almancayı seslendirmede pek zorluk çekmiyorsunuz arkadaşlar. Yani biz A'ları, E'leri çok baskını söylediğimiz için ve ağzımızdan çıkardığımız için Türkçe'de biz pek yuvarlama yapmayız. Hani yuvarlama yapmadığımız için de Almanlar da pek yuvarlama yapmıyorlar. O yüzden bizler öğrenirken ve özellikle telaffuz aşamasında çok büyük zorluklar çekmiyoruz. Tamam mı? Eğer bir de öğretmenle doğru öğretmişse tabii öyle bir durum da var. Türkiye'de biliyorsunuz durumları. Şimdi başlıyorum. Hazır mısınız? A, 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 bir yandan tekrarlayın ha. A, A, B, B değil, B diye bir şey yok. B, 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 C yok. G de yok. C falan da yok. C, C, C. Tekrar duyayım bakayım. C, C, B, B, A, A, D, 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 E, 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 F, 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 F. Bir şey fark ettiniz mi? Bak. B, S, D, E, F. Ne oldu bir? Bir şey fark etmiş olmanız lazım. Ne o? E. Ne oldu? E kalınlaşmaya başladı. Neden kalınlaşmaya başladı biliyor musunuz? Eğer hecelerken E harfi başta ise siz normal E harfi çıkartıyorsunuz. Ama E harfi sonda ise şöyle düşünün. Bu hani hatta şunu bırakayım şuradan. Ananızı biraz daha rahat edeyim. Bu I olsun. Tamam, bu I olsun. Bu I. Bu da E olsun. E koordinatı, tamam mı? Böyle düşünüyorsunuz. Tamam. Tamam. I, E koordinatları. I, E. Burası I, burası E. Sizin yapmanız gereken ne biliyor musunuz? I, burası. I değil. I hiç değil. Hiç değil. E, E anam E var ya, oradaki E. Tamam mı? Anlaştınız buradaki E. Çok da bağırmak istemiyorum şimdi. Kolu komşuları rahatsız etmeyelim değil mi? Ondan sonra nerede kaldık? E, F. Burada bir şey yoktu. Ama burada D, S, B, F, G, H, I dersen kavga ederim seninle bak. I yok. I yok. Almanlarda I yok arkadaşlar. Yani Türkçe'ye benziyor diye ben atlamayın. I. Direkt düz I. I. Hocam J ya da J yazıyordu. J mu J mi? İkisi de değil. Almanların J'si. Almanların J'si. Yazıyorum buraya. Nereye yazayım vallahi. Şurada projeksiyon yok ki, o yüzden buraya yazıyorum. J biraz daha büyük yapayım. J eşittir Y arkadaşlar. Y'ymiş gibi okuyacaksınız. Yani J ya da J de değil. J, Y. J, Y. J, Y, I, H, G, F, E, D, S, B, A. J, Y, K, L, M, N, O, P. E hocam ya Türkçe'ye çok benziyormuş bu ya. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yokmuş. Gayet kolaymış değil mi? P yani neredeyse Türkçe ile birebir okuyorum. Bir S'de bir şey yaptım. E'lere dikkat etmem lazım diye gidiyorsunuz. Süper. Yani şu anki mantığınız çalışıyor. Bir de J'ye dikkat etmek lazımmış. Şu an haklısınız. Peki bu kelime nasıl okunacak? Bu, pardon. Q hocam. İngilizceden biliyoruz. Eh, Q. Q yok. Almanca'da Q yok arkadaşlar. Hocam nasıl okunacak bu?
Kalın K ile Q, Q, Q. Q değil, Q. Q. Hocam R değil. Almanlar pek R'leri çıkartamıyorlar arkadaşlar. Yani böyle onlar bir R, R yapıyorlar. Hepiniz çıkaramayabilirsiniz bu sesi. R, R. Eğer daha kolay versiyonunu yapmak isterseniz, hocam ağzımdan çıkmıyor derseniz R, R, E, E, E. Hecelerken E'ye de geç. E. Geldik buraya. S, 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 T, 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 U, U, U. Bu nasıl okunuyordu? Q değil. Kalın K ile Q. Bu nasıl okunuyordu? J değil. J. Değil mi? T, U, V. Bakın V diye okudum. Niye biliyor musunuz? Almanların V'si eşittir F. Almanların V harfi V'nın V'si eşittir F. V değil, V. Acan W değil. W İngilizce'de. Almanca'da W yok. Ne var biliyor musun? V. Nereden aklına gelsin? B M W. V. Tamam mı? V. X. Y. Y. Aa, hocam demek ki Almanların Y'si de Ü diye mi okunuyor? Evet. Y harfi de Ü diye okunuyor. Şimdi J, Y diye okunuyorsa Y'de başka bir şey okunacak değil mi? Y ve geldik buraya. Yani şu anda şu anda içinizde yılan var mı bilmiyorum. Yani yılan ruhlu insanlar var biliyorsunuz. Ama şunu yapacağız. Kaldır kolunu. Kolunu kaldırdın mı bak? Kaldırdın. Şöyle yap. Ellerini kıs. Parmaklarını. Ne bu? Ne bu? Ne bu? Yılan. Yılanlar ne yapar? Hı? Tıs. Tıs. Tıs yapar. Tıs. Tıs. Değil mi? Böyle tıs yapar. Peki. Bu tısı unutma. Dursun cebinde. Durdu mu? Peki. Bekle. Bekle. Kalem yok. Tısı unutmadın değil mi tısı? Tamam. Tısı unutmadın. Bak. Ne yapacağım biliyor musun? Tıs diye bu tıs. Tıs. I'sından kurtul kardeşim. Hocam mı yapacağım? Tıs, tıs mı yapacağım? Peki nasıl okuyacağım ben bunu biliyor musun? Set. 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 Bu şekilde okuyabilirsin. Set. Hocam ağzımdan dönmüyor. Set. Hocam ağzım dönmüyor. Set. Deneyeceksin. Set. Set. Tekrar tekrar dinle, denemeye çalış. Tamam mı? Hocam peki hocam yani ağzımdan çıkmadı. Ya bu ben tıslayamıyorum. İçimde yılanlık yok.
O zaman set de direkt. Sinop'un S'si S'siyle. Set. Hocam set deniyorsa neden o zaman bu kadar teferruat yaptırdınız? Doğru Almanca konuş diye. Set değil. Set de. Tısla birazcık. Biraz daha Alman gibi ol. Biraz daha Alman gibi konuş. Ne var yani? Tamam. Şimdi burada biraz garip bir harf var. Türkçe'de olmayan. A umlaut. A umlaut diye heceleniyor. A umlaut. A umlaut. A umlaut. O umlaut. U umlaut. Bak umlaut değil. Umlaut. Lale devri var ya, lale devri Osmanlı'daki. Yani o. U umlaut. O umlaut. A umlaut ve en sonunda değişik bir B harfi var. Bu iki S anlamına geliyor. İki S'nin yan yana geldiği durumlarda kullanılıyor. Hecelenirken ise söylenirken ise S, Z, S, Z, S, Z, S, Z. Hem S hem Z. Hem S hem Z. Tamam mı? Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar son kez en baştan en son okuyorum. Tamam mı? Okumadan önce şu an kendiniz bir videoyu durdurun, bir tekrarlayın. Dur dur. Umarım tekrarlamışımdır. Okuyorum. Bakalım kendin bir karşılaştır. Ses kaydı alırsan çok daha rahat edersin hatta. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, Y, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, V, W, X, Y, Z, A umlaut, O umlaut, U umlaut, S, Z. Hocam bu A umlaut ne? Kelime içerisinde E diye oku kanki. E diye. E. Neymiş? E diye okuyorsun. Kelime içerisinde haberin olsun. E ya da E diye okunacak, durumdan duruma değişiyor. E ya da E. Anlaştık mı? Tamam mıyız? Heh? Geçiyorum. Geldik buraya arkadaşlar. Biliyorum ekranın tam şurasında yine yansıma var. Projeksiyon cihazıyla alakalı bir sorun. Tam şurada. Ee, onu ben söylerken siz yazmış olursunuz. Sesli harf ve sessiz harf kombinasyonları. Şimdi Almanca'da alfabenin okunuşu da tamam şu an birazcık kolay ama sesli harf ve sessiz harf kombinasyonlarına dikkat etmek lazım ki doğru okuyabilelim. Tamam, doğru okuyabilmemiz için bu bizim için şart. Şart, şart. Bakıyoruz. Sesli harf kombinasyonları. Biz bunlara iki sesli harfin yan yana geldiği durumlara diftong diyoruz. Tamam, iki sesli harf yan yana geldiği zaman bir diftong oluşturuyor ve farklı bir ses grubuna yöneliyor bunlar. A, U sesi yan yana geldiği zaman A, U değil de house. Hani house. House değil, house. House. A ile U'yu birleştiriyorsunuz arkadaşlar. Evlendiriyorsunuz onları, tamam mı? Au, au, house.
Tamam mı? Auto. Auto. Auto değil. Auto. Mouse. Baum. Raum diye okuyabilirsiniz. Almanca'da E, I harfleri yan yana çok gelir. Ve bu E, I harflerini gördüğünüz zaman istisnasız I diye okunacak. Unutma. I. O zaman burada şimdi M var. Mein değil. Mein. Klein değil. Kleinisch değil. Klein. Steinisch değil. Steinisch değil. Şimdi Stein diye niye okudum birazdan anlayacağınız. Stein. Bein değil. Bein. Wein değil. Wein. Tamam mı? Mein benim, klein küçük, Stein taş, Bein bacak, Wein şarap arkadaşlar, haberiniz olsun. Almanca'da I, E harfleri yan yana gelirse, bu da çok geliyor ama o kadar, ama E, I kadar çok sık değil. Bir buçuk i. Bak bir buçuk i gibi düşün. Bir i bir de yarım i. Hani i, i. Hani bu şekilde. Tamam. I. Mesela bak Liebe değil. Liebe değil. Liebe. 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 Deep. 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 Sieben. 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 Bier. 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 Tier. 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 E hocam şimdi ne oldu? Bir, bir an burada R okumaya başladınız. Bir R'ler böyle bir değil de niye Bier diye okuyorsunuz? Ekranın sağ tarafına bak. Gördün mü şurayı? Şurayı gördün mü şurayı? Ne yazıyor? Bir kelimenin sonu arkadaşlar E R harfleriyle bitiyorsa siz A diye okuyacaksınız. O yüzden bir değil de Bier. Tier, tier değil de Tier. Haberiniz olsun. Anlaştık mı? Almanca'da E, U harfleri yan yana geldiği zaman ya da umlaut A ve U. Umlaut A da zaten E'ye tekabül ediyor. O yüzden aynı şeye denk geliyor gibi düşünün. Oy anam oydaki oy var ya. Oy, oy, oy. Tamam, o oyu unutma. Tamam. Oy diye okunuyor. Nasıl? Şimdi H U T değil artık. Heute. L U T değil. Söyle bakayım. Söyle. Leute. Neo değil. Neu. Hocam e, Heuser değil. Hem buraya dikkat et hem buraya dikkat et. Ben söylemiyorum bak. E R'ye dikkat et. Hem umlaut A U'ya dikkat et. Okumaya çalış şimdi. İkisine bak. üç, iki, bir, sıfır. Oku. Umarım okumuşsundur. Biraz yanlış gibi geldi benim kulağıma. Hoyza. Hoyza. Hoysa dediyseniz yanlış. Almanca'da bir kelimenin içerisinde bana bak. Bana bak, bana. Bunu not al. Bir kelimenin içerisinde T harfinden sonra, önce değil, sonra S harfinden sonra sesli harflerden bir tanesi varsa E, I, A, O neyse artık. Sen S'yi Z diye okumak zorundasın. Dedim. Hoysa değil, hoyza. Anladın mı şimdi? Peki bu kelime nasıl okunacak?
Hocam o zaman Bäume. Evet doğru, Bäume. Aferin. Bäume. Heute Leute Neuhäuser Bäume. Biraz hece gibi, şey gibi olmuş. Yani tekerleme gibi baksana. Bak şimdi. Haus, Auto, Maus, Baum, Raum. Mein Klein Stein, Bein, Wein. Liebe Dieb, Sieben, Bier, Tier. Heute Leute Neuhäuser Bäume. Evet, biraz tekerleme gibi olmuş. Güzel olmuş. Bakalım şimdi sesli harf kombinasyonlarına. Almanca'da S, S, H harfleri yan yana gelirse Ş sesi olur arkadaşlar. Ş, Ş. Örneğe bakalım. Bak T, C, H yan yana, ben bunu Ş diyor gördüm. Schule değil de Schule, Schule, Schule. Tisiç değil de Tiş, Tiş, Tiş. Fisiç değil de Allah'ım. Fiş, fiş, fiş. Schön değil de schön. Şu bir daha böyle okumayacağım. Yanlış kelimelere doğru gidiyor Türkçe. Schön, schön, schön. Şaf, şaf, şaf. Tamam mı? Almanca'da S P harfleri ve S T, yani S'nin yanında bir sessiz harf varsa arkadaşlar. Bak S'nin yanında P ya da T sessiz harfleri varsa, öyle söyleyeyim hatta. Sizler sıp yapmıyorsunuz ya da sıt yapmıyorsunuz. Şıplıyorsunuz ya da şıtlıyorsunuz. Tamam mı? Şıplıyorsunuz ya da şıtlıyorsunuz. Örneğin Spaß değil, Spaß. S, iki S harfine anlamına geliyor diyor bu ya, beta. İki tane S varmış gibi okuyorduk. O yüzden aklınızda unutmayın. Spaß. Stadt değil, Stadt başka. Stadt. Stadt. Sprache değil de, Sprache değil de, Sprache. Sprache. Spiel değil, Spiel başka. Manisa'daki Spil de o. Alakası yok. Spiel. Spiel. Stein değil de Stein. Stein. E hocam buradaki Stein, aha da buradaki S T. Şimdi anladım. S T harfleri yan yana geliyorsa Stein diyor. Tamam. Tekrardan baştan okuyorum. Spaß, Stadt, Sprache, Spiel, Stein. Bir sonrakine bakalım. Almanca'da C H harfleri yan yana geldiği zaman duruma göre ya K ya da H olarak okunur. Ama bu H nasıl bir H biliyor musun? Bu da B değil. Biraz böyle yani tabii o ses şu an mikrofon büyük ihtimal algılamıyor ama buch, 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 bıh değil yani. Buch, Licht, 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 Milch, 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 Milch. Bak ne yapıyorum bak. Milch, Milch, Nacht, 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 Nacht. Tochter, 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 Tochter. Anlayın artık daha ne yapayım. Tochter. Bunu nasıl okuyacağım? China mı diyeceğim buna? Hele bir Chin Chin Chon China de bakayım. China, China, Tochter, Nacht, Milch, Licht, Buch. Buch, Licht, Milch, Nacht, Tochter, China. Anlaştık mı? Bir sonrakine bakalım. Almanca'da P, F harfleri yan yana gelirse direkt F diye okuyorsunuz arkadaşlar. Yani Pferd değil de Pferd yok artık. Pferd. Pferd. Pfanne değil. Pfanne. Pfanne. Pfat değil. Pfad. Pfad. Pflanze değil. Bu kelimenin anlamlarına bakarsınız burada. Bu da size görev olsun. Pflanze. Pflanze. Tısladım niye? Z var bak, tıslıyorum. Yalan yapıyorum. Pflanze. Pflanze. Apfel. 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 Bir sonrakine bakıyorum. Almanca'da T ve Z harfleri yan yana gelirse. T ve Z. T S yine aynı muhabbet. Yani K Z değil de Katze. Katze. Mütze değil de Mütze. Mütze. Sitzen değil de Sitzen. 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 Witze değil de Witze. Witze. Platz değil de Platz. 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 Katze, Mütze, Sitzen, Witze, Platz. Pferd, Pfanne, Pfad, Pflanze, Apfel. Buch, Licht, Milch, Nacht, Tochter, China. Spaß, Start, Sprache, Spiel, Stein. Heute Leute, Neu, Häuser, Bäume. Liebe Dieb, sieben Bier, Tier. Mein Klein Stein, Bein, Bein. Haus, Auto, Maus, Baum, Raum. Şarkı gibi oldu. Bunu Reels videosu olarak paylaşayım Instagram'da. Güzel oldu, hoşuma gitti. Ondan sonra ama işte T H harfleri yan yana gelirse T'de okuyorsunuz. Yani Theater değil de Theater, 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 Thron, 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 Mathematik, Mathematik ya da Matematik, Theorie, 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 Thema, Thema, Thema. Geldik bu kelimeye. Arkadaşlar Almanca'da Q ve U yan yana gelirse kıf. Kıf yapıyorsunuz. Kıf, kıf. Yani burada Qualität ile Qualität, Qualität, Qualität. Kuartal değil de kvartal, kvartal, kvartal. Quiz ile quiz, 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 quiz. Quittung değil de Quittung değil de Quittung, Quittung. Quelle değil de Quelle, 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 Quelle. Okey? Qualität, Qualität. Unutmayın. Anlaştık mı? Şimdi geçiyorum bir sonraki kısma, ne var hatırlamıyorum. Bir öncekinde sağ taraftaki E N ile biten bir kelime E N ile bitiyorsa ınlıyorsunuz arkadaşlar. In, ın, n değil ın diye yapıyorsunuz. Şimdi ben size formülleri verdim. Formülleri verdim.
Durdurun, kendiniz deneyin, ses kaydı alın, sonrasında doğrusuyla kıyaslayın arkadaşlar. Başlıyorum. Apfel, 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 Angst, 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 Auto, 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 Buch, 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 Blatt, Blatt, Lale'nin L'siyle, Blatt, Blatt, Bruder, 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 Computer, Computer, Computer. Arkadaşlar bu ikisi İngilizceden geliyor. Clown ve couch diye okunuyor. Yapacak bir şey yok burada arkadaşlar. Ondan sonra Dorf, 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 Durst, Durst, Durst. Bak sesli harf var. O yüzden Dose değil. Dose, Dose, Dose. Essen, Essen, Eis, Eltern, Freund, Fenster. Hocam S T yan yana. S T ve S P ile başlayan dedim sana. O yüzden Fenster, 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 Fahrrad, Fahrrad, Fahrrad. Bir sonrakilere geçiyoruz. Durduruyorsunuz, yine ses kaydı alıyorsunuz. Burada durdurun, ses kaydınızı alın. Devam ediyoruz. Garten değil. Garten, Glas, Geschenk, Geschenk, Haus, Hund, Hunger, Insel, Idee, Imbiss, Junge, Jacke, Ja, Katze, Kind, König. Almanca'da bir kelime I G ile bitiyorsa ich yapın. Yani König de doğru bu arada. Yanlış değil ama daha güzeli König arkadaşlar. Lampe, Lampe, Lehrer, Lehrer, Liebe, Liebe. Haberiniz olsun. Bir sonrakilere geçiyoruz. Doğrularınızı yanlışlarınızı söylersiniz değil mi yorumlarda? Hiç kimse yazmıyor ama inşallah söylersiniz bir gün. Hadi bakalım. Şimdi burada ses kaydını e, buraya durduruyorsunuz ve ses kaydı alıyorsunuz arkadaşlar. Durdurun, ses kaydınızı alın. Alsana. Şimdi kıyaslıyorsunuz. Mutter, Milch, Mond, Nacht, Name, Nase, Obst, Ofen, Ohr, Pferd, Platz, Problem, Qualität, Quartal, Quelle, Regen, Reise, Rose. Anlaştık mı? Devam ediyoruz arkadaşlar. Ses kaydınızı alın ve devam ediyoruz. Bekliyorum. Kaydet. Cevaplara geçiyoruz. Schule, Sonne, Spiel, Tisch, Tier, Tür, Uhr, Urlaub, <laughs> Universum, Vogel, Vater, Volk. Hani Volkswagen var ya, heh, oradaki Volk. Wasser, Weg, Woche. Bu nasıl okunacak? Ksilofon, Ksilofon, Ksava, Ksava, Ksava. Okuyamadım bir türlü. Ksava, Ksante, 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 Ksava, Ksilofon, Ksilofon, Ksava, Ksante. Okey? Ben bile ufaktan zorlandım bak X'i. Bayağıdır çünkü bu kelimeleri görmüyordum. Ksilofon, Ksava, Ksante. Ses kaydınızı alın. Kaydedin. Durdurun şimdi.
Başlatıyorum. Yoga. Yoga. E hocam yoga değil mi? Ama Y harfi baştaysa tek olmuyor arkadaşlar kelime içerisinde. Yoga yine yani Y Y olarak kalıyor. Yani yoga deseydiniz, de değilseniz, yuah deseydiniz, üyeti deseydiniz yanlış oldu. Bu benim biraz hatam oldu. Şimdi öğrenmiş oldunuz. Neyse, hata yapa yapa öğreniyoruz değil mi? Yoga, Yacht, Yeti. Kıslıyoruz. Zucker, Zeit, Zug, Äpfel, ähnlich, ändern, ändern diyenler de çok hata yapmadı. Ändern. Öl. Evet, Türkçe'de ölmek, Almanca'da <laughs> yani öl dedim mi Türkçe'de başka bir şey oluyor. Almanca'da yağ oluyor. Öl. Öffnen. Öde. Über. Üben. Überraschung. Überraschung. Straße. Fuß. Bye. Arkadaşlar bu ekrandakilerde sizin telaffuz, telaffuz çalışmalarınız. Kendiniz, kendinizi e, gidiyorsunuz, ses kayıtlarını alıyorsunuz ve şu ana kadar öğrendiklerimize kıyaslıyorsunuz. Bakalım ne kadar doğru okudunuz ve ne kadar yanlış okudunuz. Yorumlarda belirtirsiniz. Bu da ikinci kısmı arkadaşlar. İkinci kısmında da okumanızı yapın. Bu da üçüncü kısmı arkadaşlar. Üçüncü kısmında da okumanızı yapın. Nerede zorluk çekiyorsunuz söylersiniz bana. Ve ders bitti. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Bis zum nächsten Video. Gülücük yüz, gülücük yüz, gülüklük, gülüklük, gülüklük. Arkadaşlar derslerimi takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Yani üç dört günlük kanalımız gerçekten üç dört katına çıktı. Yani e, en son şu anda yüz on beş mi, yüz yirmi abonelerde mi neydik? Hepinize Allah razı olsun. Yorumlarınızı esirgemeyin, isteklerinizi de esirgemeyin arkadaşlar. Bu videodan sonra sizleri artikeller konusu bekliyor. Almanca'da artikelleri işleyeceğiz arkadaşlar. Sonrasında ise valla bilmiyorum, programa bakmam lazım. Artikellerden sonra neyi işleyeceğim? Duruma göre bakacağım. Lütfen derslerdeki interaktifliğe ilgi gösterin ki başarılı olmanız konusunda bu bayağı bir avantaj olacak. Çünkü sonuç, ben size sonuçta anca bu kadar dokunabiliyorum. Size dokunmaya çalıştığım için siz de bana yardımcı olun. Siz de bana dokunmaya çalışın. Öğrenme sürecinizi bu şekilde ilerletebilirsiniz. Saygıyla, sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Auf Wiedersehen, auf Wiederhören. Tschüssi bisi. Hadi bakalım.